Yine. Bu park öyle bir parking olmayacağız yani. Sadece yarışmayacağız. Hem benim evime gideceğiz. Karda bir tane ev satın aldım arkadaşlar ben. İşte oradan gideceğiz. Bir de yarışacağız arkadaşlar. İlk önce bir yarışalım, sonra benim karlı bir evime gidelim. 500 binlik arabam vardı benim. Ay 500 binlik ev almıştım ben, satın almıştım. Benim 2 milyon param vardı, oyun parası. Sonra babam da dedi ki gel yarışacağız dedi. BMW ve sen bana dedi. Ben dedim tamam dedim. Ona kaç lira atmıştım baba?
300.000 TL.
Yok.
Ama sen önce başladın şu anda bak kardeş.
200 bin daha koy. Tamam bekliyorum.
Sen çok önce başladın ama şu anda neyse.
Bekliyorum tamam hadi bekliyorum.
Ya geçtim ama ben.
Beklerim ki.
Geç, senin araban 350 basıyor. Benimkine baksana, ben ev aldım ben. 250 bile zor görüyor yani.
Motor kaç? Lık.
Motorunu yükselttim.
Kaç binlik?
Kaç binlik aldım? 150 binlik aldım motorunu.
İyi yapmışsın.
E yaptım da. Senin araban yani.
<laughs>
Bakalım. İnşallah.
Para atayım istersen.
Ya.
900 bin TL.
Ya kardeş, ben dilenci değilim. Bana para atma.
He, az önce 500 bin TL alan kimdi?
O az önceydi, bitti oğlum o iş.
Gittin BMW aldın.
Artık kapışmaya başlayacağız.
Tamam gel benim evime gidelim bir de. Sonra.
Nerede senin evin nerede?
Gel. Karların orada unutmuş olabilirim. Dur evim.
Karların orada mı?
Evet.
Tamam, takip ediyorum seni o zaman.
Dur. Şuradan işaretleyeyim evimi. Yoksa yolunu bilmiyorum.
İşaretle. İşaretle hadi.
Sen önden de başlayabilirsin istersen. Zaten.
Tamam, işaretle gidelim hadi.
Tamamdır. Nerede? Karlar var tamam. Neredeydi o ev ya? Nereden gidiyorum ben? Buradan dümdüz. Arkadaşlar ben hangi taraftan gitmiştim karlı yere? Bana bir yorum atın. Bak buradan şöyle gidiyordu. Sonra geri mi geliyorum ama?
Nasıl olmuş bu arabam ama?
Heh tam buradan.
Bak nasıl olmuş ama.
Ne? Çok güzel.
Abone ol. Bu Korkmaz kardeşler bizim direkt diğer kardeşlerimizle çektiğimiz, ayrıca çektiğimiz kanalımızın adı.
Gel. Evet. Oyun delisi.
Bu şimdi çektiğimiz kanalımızın adı Oyun Delisi.
Gel baba gidelim hadi.
Herkesi kanalımıza bekleriz arkadaşlar. Şu anda Buğra Bey ile yeniden evine gideceğiz. Bakalım.
Karlı.
Karlı evi varmış Buğra Bey'imizin.
Benim bir de garajım da var baba. Orada evde tamir de edebiliyoruz.
Tamam hadi neredeyse gidelim.
Dur ilerle.
Dur tamam bekle. Bir dakika yanlış.
P'yi aldım.
P'yi aldım evet.
Zaten buradan dümdüz gideceğimizi biliyorsun.
Hadi. Tamam.
Arkadaşlar ben azıcık babama bakmak zorunda kaldım. Çünkü şeydi.
Baksana sadece ben seni nasıl geçiyorum, görüyorsun değil mi? Ama uzun da tabii altındaki Bugatti arkadaşlar bu arada. Yani BMW ile Bugatti'yi kapıştırmak bile zaten akıl işi değil yani.
Allah! Yanlış yoldan gittik.
Neredesin?
Bastım ben, bastım. Dur baba bekle, şuradan dönecektik.
Bekliyorum. Sen neredesin? Geridesin.
Döneceksin, döneceksin.
Tamam bekle, dönüyorum dur.
Oradan değil ama benim yanıma gel.
Tamam geliyorum işte, senin şu an yanına geliyorum. Geldim bak.
Gel.
Tamam.
Buradan dümdüz gidiyoruz galiba, evet. Arkadaşlar ben haritadan görebiliyorum zaten.
Aa, ben yanlış yere girdim.
Aa, burada da benzin istasyonu varmış baba.
Bir saniye bekle.
Abo baba sen nereye gitmişsin?
Geliyorum ya, arkandayım.
Sadece dümdüz git.
Tamam işte geliyorum değil mi?
Bas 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 bas.
<laughs>
Hatta kolay yer baba.
Aa, bura bura.
Babamdan izinsiz bir yere gidiyorum.
Nereye gittin sen benden habersiz?
Azıcık hızlı git ama. Hızlı gel. Çünkü sen geliyorsun, geliyorum dedin. Sonra ben de bastım.
Hı. Tabii 300'e bastığın için. Değil mi?
Ona göre bir saniyede 200 basıyor.
Ya. Ben de burada zavallı BMW ile.
<coughs> Sonra sen benden önde gidiyorsun.
Evet.
<coughs>
Ben çünkü basmıyorsun gaza, ben biliyorum.
Allah, araba fırladı, dur baba.
<laughs>
Oha! Oha baba, ben düştüm ki. Dur.
Tamam, ben
Kaybettim baba seni şu anda.
şu an tam ortasındayım yolun, seni bekliyorum.
Gel şimdi kalp şekli çizeceğiz. Neredesin sen şu anda? Ha, tamam geliyorum oraya.
Gördün mü?
Şuradan baba bak. Şuradan böyle dümdüz gidelim.
Ya
Ay ay yanlış söyledim. Bak.
devam mı edeceğiz?
Şuradan git. Bak ben buradayım ya, buraya.
Geri döneceğiz o zaman.
Evet.
Öyle mi?
Evet sen öyle dön. Ben seni beklerim hadi.
Bir saniye bekle o zaman. Şöyle.
Yan taraftan gideceğiz. Heh bas.
Sen şu an kaçtasın?
Ha sen yanlış taraftan gidiyorsun baba şu anda.
Acaba kim yanlış taraftan gidiyor acaba?
Sen. Neyse sen oradan bas baba, ben buradan gelirim.
Dur. Dur bakalım. Aynı yola çıkmıyor mu acaba bura?
Evet.
Devam et bakalım. Sen direkt git o zaman, ben direkt gideyim.
Dur. Bekle. Çok hızlı gitmeyek çünkü kaybedebiliriz.
Allah.
Direkt gidiyorsun ha, sağa sol yapmıyorsun. Ha bak ayıya geçtik, gördün mü?
Tamam.
Gel. Şu an tam önündeyim senin ben.
Tamam şimdi buradan döneceğiz baba, gel gel.
Bas yani.
Dön dön. Yanlış yoldan gittik ya.
Geri mi döneceğiz buradan?
Evet.
Tamam dönelim.
Sen oradan bas, ben buradan yavaş yavaş.
Ya senin evin yüzünden nereye gidiyoruz arkadaş, şuna bak ya. Arkandayım hadi.
Allah dur, yanlış yerden gittim.
Burası doğru değil mi gene?
Dur. Şuradan indim. Heh. Doğru yerden gidiyoruz, dur.
Devam ediyorum o zaman ben.
Evet. Git git.
Sen zaten bastın mı uçarsın.
Baba yavaşça git ha.
Tamam yavaş gidiyorum zaten oğlum.
Çünkü sağ sol da yapıyoruz şu anda burada.
Tamam şu an zaten iki yoldan niye çıkıyor zaten, gel.
Ben dümdüz gidek diyecektim ama.
Tamam dümdüz gittik zaten.
Allah arkadaşlar çok sıkıntı oldu, özür dileriz. Şöyle yavaşça. Baba sen yanlış gitmiyorsun değil mi şu an? Tamam doğru gidiyorsun. Baba sen oradan dümdüz ilerle, ben gelirim.
Aha kar yağdı bura.
Tekerleğe sıçarım. Heh, geliyorsun işte o zaman.
Kar yağıyor buracık.
Demek ki benim evime gelmişim. Dümdüz gir oradan bir tane mağaraya gireceksin.
Hadi çabuk ol bak, çok oldu, 8 dakika oldu videomuz. Zaten izlemiyor hepsi. Bir dakika izliyor arkadaşlar. Çok sağ olsunlar.
Aa. Arkadaşlar pardon ya.
Ben bekliyorum şu anda. Kavşaktayım.
Tamam.
Hadi bitireceğiz.
Arkadaşlar ben oraya gidip geliyorum.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
Evet.
Hepinize iyi günler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Like atmayı unutmayın. Bakın şurada arabamızı üzerine zaten yazdım.
Evet. Evet, babamla burada.
Arabanın haline bakar mısınız? Ne hale gelmiş.
<laughs> Evet.
<laughs> Bay bay, görüşürüz hepinize.
Dur baba, ben zaten geldikçe geliyorum.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Kara geldik.